Efendim, uçuşumuza hoş geldiniz. Uçağımızda altı adet çıkış bulunmaktadır. Bunların ikisi önde, ikisi ortada, ikisi arkadadır. Kemerinizi gösterildiği gibi takın ve çıkarın. Olası bir kaza durumunda yukarıdan düşecek olan oksijen maskelerini önce kendinize, sonra çocuğunuza takın. Can yelekleri koltuğunuzun altında, paraşütler hostes odasındadır. İyi uçuşlar.
Bizse panik halinde o anonsu şöyle anlarız.
Efendim, en kötü kabusunuza hoş geldiniz. Uçağımızda altı adet çıkış bulunmaktadır. Ama bunların hiçbirinden çıkamazsınız. Uçak düşse nereye çıkıyorsun? Kemerlerinizi gösterildiği gibi takın ki bir panik halinde hiç çıkmasın. Orada öylece kalın. Oksijen maskeleri tavandan kafanıza düşecek. Neden? Çünkü kesin kötü bir şey olacak. Can yelekleri koltuğunuzun altında. Paraşütler hostes odasında. Bunlar hep var. Neden? Çünkü uçak düşebilir.